And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer.
E, Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle isminizi öğrenebilir miyim?
Taner Palamutçu.
Memnun oldum Taner Bey.
Ben de.
E, bize Stork Camper hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii Stork Camper çift kabin pick-up araçları için takılıp çıkarılabilen bir yaşam alanı.
Hı hı.
Ee, fiber gövdeye sahip. dört kişinin rahatlıkla oturabileceği ya da üç yetişkin, yani bir çekirdek ailenin taleplerine karşılık verecek fonksiyonların içeris- içerisinde barındıran bir kabin.
Anladım. Peki e, hangi malzemeleri kullanıyorsunuz ve nelere önem veriyorsunuz? Biraz anlatabilir misiniz?
Biz genel olarak yani aerodinamik olması da önemli bizim için ve yani teknik anlamda e, aslında iyi olması için çok çalıştık. Zaten Ar-Ge firmasıyız.
Hı.
İtibarı Teknokent'te. Yani araçlarla birlikte kullanıldığı için ya otomotiv sektöründeki güvenlik, konfor veya işte o mühendisliğin bu kabinlerde de olması gerektiğine inanıyoruz.
Peki bundan sonra başka ürünleriniz var mı?
Evet, olacak yakında. Yine bütün ürünlerimiz e, kompakt, fonksiyonel, e, estetik odaklı ürünlerimiz de gelecek. Yine hem pick-up üzeri hem de farklı modellerde yakında çıkaracağız. Olmadı. Orası kesersin. Fiber gövde o, buraya da geçeceksin.
Thanks.
Sonra kamera arkası yapar koyarsın. <laughs>